Yeniden merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza
Ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yeni videomuzla karşınızdayız. Helin'e bıraksam tüm videoyu konuşup gidecek şu an. Evet arkadaşlar, bugün yeni videomuza karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Helin ne yapıyoruz?
Aynen Cupcake yapıyoruz arkadaşlar ablamla birlikte.
Aynen öyle, cupcake yapacağız. Ee, Bu arada bir müjdemiz daha var arkadaşlar.
Evet.
Belki görmüşsünüzdür. Bin abone olduk arkadaşlar.
Aynen. Aynen.
Hepinize hani bizi destekleyen desteklemeyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bin abone olduk.
Aynen.
<laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce arkadaşlar
Aşağıdan ailemize katılmak istiyorsanız abone olabilirsiniz.
Abone olduysanız hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar.
Şimdi yapıyor, yapmaya başlayalım.
Undan başlıyoruz.
Hayır abla.
<laughs> Yumurtadan başlıyoruz.
Ay ben de dökebilecek miyim?
Hadi. Hadi. Bir tatlı canımız çektiğinde falan sürekli ben yapıyorum.
Abla, sen-
Helin de gelip beni öyle izliyor arkadaşlar.
Aynen böyle yapıyorum.
Tamam.
Ben de karıştırayım.
Sen karıştır bakalım. Bakalım nasıl bir lezzet olacak.
Ay, çok Sonra e, nereden başlayalım?
Şey yapsan. Aynen karıştır.
Un, şeker, süt falan.
Bu arada arkadaşlar kek falan yapıyorsan sürekli karıştırın.
Çok sallama.
Karıştırınca tadı çok güzel oluyor.
Süt koyayım mı?
Koy. Hadi. Elini
Oha, süt.
Şimdi size de göstereceğiz tabii ki de.
Aynen öyle.
Sonra eline koyuyoruz.
Ya.
Aynen öyle. <laughs>
Ablam unuttu şu anda.
Ha. Bu arada arkadaşlar iki gün sonra okulda açılıyor.
Aynen.
Yani bizim on beş tatilimiz güzel geçti arkadaşlar. Ders konusunda da e, bayağı tekrarlarımızı falan yaptık. E, Eğlendik, videolarımızı çektik.
Evet. Aynen.
Gayet güzel bir tatildi bence.
Ee, şey dökeyim mi abla, şeker.
Evet. Şimdi şeker döküyoruz. Sen karıştır şimdi.
Şimdi ben Şey, aynen.
Tamam. Karıştır karıştır.
Şimdi sallatabiliriz.
Bu arada arkadaşlar arkadaşlarınızı özlediniz mi? Biz çok özledik değil mi?
Aynen.
Karıştır karıştır karıştır. Ya çok yavaş. Hadi.
Ne?
Böyle, böyle hızlı karıştır. Şimdi e, normalde kabartma tozuyla şekerli vanilini ekliyoruz.
Ne yapacağız?
Ama ondan önce çok az bir şekilde un ekleyelim.
Aynen. Biz yani hep böyle yapıyoruz.
Karıştır.
Normalde.
Şey kakao. Kakao ekliyorum.
Kakao en son dökülüyor Helin.
Ha, evet. Bunu dökünce mi döküyorduk?
Bundan sonraydı sanırım.
Dur ben de. Ben de sonra.
<laughs> Ben de biliyorum. Tamam, şekerli vanilini sen ekle. Ben de bunu ekleyeyim. Bunun adı ne Helin?
Hadi bakalım. Kabartma tozu.
Tamam.
Ee, ablamla bir kez şey yapmıştık, hatırladım ama evet. E, cupcake bir kez falan daha yapmıştık. O cupcake'in hepsini ben bitirmiştim.
Evet ya, harika olmuş onun tadı da.
Evet.
Biraz hızlı karıştıralım.
Yani toplam yirmi falan tane yemişimdir arkadaşlar.
Evet, bir iki gün falan.
Yani düşünün bu tepsinin hepsi, hatta bir buçuk diyelim yani bayağı vardı.
Evet, Helin hesap yapıyor.
<laughs>
Şimdi
Kakao mu?
un.
Un. Çekeyim.
Dök bakalım.
Ama dökmeyeyim.
Ver ver. Hepsini dök şu an arkadaşlar, <laughs> görmeniz lazım.
Ben de karıştırayım. Ay cidden çok mutluyum. Ben karıştırıyorum şu anda. Şu anda ablam, evet.
Güzel görünüyor.
Bakalım videodan bakalım videodan sonra yine bitirecek miyim?
Helin biraz daha hızlı olabilirsin. Tamam.
Hmm.
Keşke hepinize gönderebilsek arkadaşlar bu yaptıklarımızı. Şimdi bu da.
Ay çok yoğun.
Ben iki buçuktu sanırım ya. Hiç güzel açamıyorum. Evet, iki yandan da açtım.
Ay Allah.
<laughs> Mükemmel.
<laughs>
Ben böyle dökeceğim.
Kapkara olsun. Ay abla çok koydum galiba.
Ne oldu?
Bayağı bir gitti.
Batırdık her yeri. Olsun. Bir iş yapıyorsanız her yeri batıracaksınız arkadaşlar.
Bayağı bir batırdık. Anneciğim kızma ama suçumuz yok. Ay elim de
Bir iş yapıyorsanız dağılacak o taraf arkadaşlar. <laughs> Yemek falan.
top gibi oluyor.
Harika görünmüyor ama ben bunu çiğ bile yiyebilirim. Şey oluyor, biz keki yapıyoruz arkadaşlar, sonra kalanları <laughs> yiyoruz.
Kaşıkla falan.
Evet, şimdi biraz daha un dökeceğiz.
Benim ikimizin doğum günümüze iki ay kaldı.
Sen un... İki ay mı kaldı?
<laughs>
Hiç hesaplamıyorum. Bu arada zaman ne kadar hızlı geçti değil mi Helin?
Evet. Böyle iki bin yirmi ikiye girerken şey böyle hu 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 eğlenirdik.
Hayır yani iki bin yirmi iki değil de aslında şey, e, mesela doğum günümüzü biz kutladık, buraya paylaştık. Hemen yine geldi doğum günümüz. Diyorum da yine iki ay kalmış.
Bir Şubat'a girdik.
Dur.
Evet. Şimdi arkadaşlar. Helin, sen bana tepsiyi ver.
Ee, şey.
Ben şu cupcake'leri açayım.
Ben söylediğim yerlerden devam edeyim. Ee, böyle e, şey bir Şubat'ta kanalımızı açmıştık.
Helin konuşurken bir de şey yapsan keşke. <laughs> Karıştırsan.
Ha tamam. Ee, bir Şubat'ta dediğim gibi kanalımızı açmıştık. Ya, o günü iyi bir şekilde hatırlıyorum ki pazartesi günüydü.
Evet ya.
Biz ne izliyorduk?
Bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Ben hatırlıyorum. Şey vardı bir tane dizi.
Ya biz ilk YouTube'umuzu açtığımızda arkadaşlar bu kanalı o kadar sevinmiştik ki.
Evet.
Hani hiç böyle bin abone olacağımızı falan da hiç düşünmüyorduk. Belki bir gün gelecek yüz bin abone bile olabiliriz arkadaşlar.
Şey. Umarım. Ee, şey bir de. Adı ne?
Ne?
Hatta ilk e, şey fotoğrafımızda bir tane ayıcık vardı.
Evet.
Beyaz.
Helen'in yine geçmişine gitti. <laughs> Yine. Tamam.
Ya benim bilmediğim çok değişik. <laughs> Ama hep bunu söylüyor bana.
Tamam.
Çok katı ya.
Katı değil ki Helin.
Zaten kekin normali bu. Böyle sizi kıvamını göster.
Evet.
Böyle.
Tatlı. Çok tatlılar ya, bunları yesim geliyor. Tamam. Oldu. Şimdi arkadaşlar. Keki biraz daha un dökebiliriz arkadaşlar.
Kaşıklar getirmiş. Ay Allah Allah.
Şuna. Evet, bozdu. Biraz daha un dökeceğiz.
Sorun değil ki.
Sonra kaşıkla bunların üstüne dökeceğiz.
Ya da sen karıştı, benim gücüm yetmedi artık.
Tamam. Gel. Şuraya.
Ay bu tarafta güzelmiş. <laughs> Ablamın tarafına geçince değişik hissediyorum bazen.
Tamam.
Elim gitti artık ya. Baksana şişti.
Şişmiş. Tamam. Şimdi arkadaşlar dökeceğiz buraya. Gelin birlikte bunu yapalım.
Dökülmez.
Şimdi az dökeceğiz ilk başta çünkü zaten kabaracak o. Böyle dökelim. Çok eğlenceli değil mi ama?
Evet.
Bunu biraz daha dökebilirim.
Bunun dökülmesi rahatlatıcı.
Neydi o biz izliyorduk Helin?
Rahatlatıcı videolar.
Evet.
Slime hele ki ben izliyordum.
Evet.
O kadar ben slime açıyordum ki arkadaşlar. Ablam artık slime'dan soğumuştu.
<laughs> Tabii bu e, YouTube kanalımızı açmadan önceden bahsediyoruz.
Biraz daha dökeyim mi şunu?
Şimdi hızlanalım.
Arkadaşlar biz kekimizi yaptık ve cupcake'lerin içine doldurduk. Şimdi fırına göndereceğiz ve ardından bunu yapacağız arkadaşlar, pudingimizi.
Aynen.
Sonra üstüne dökeceğiz. Tabii ki bunları da size göstereceğiz. O zaman bunu fırına gönderelim.
Gönderelim.
Arkadaşlar cupcake'imiz oldu.
Arkadaşlar.
Şu an sıcak kaldıramıyorum tepsiye.
Hı hı.
O yüzden size en son göstereceğim. Şimdi pudingimizi üstüne dökeceğiz.
Biraz dikkatli olmamız lazım. Bayağı bir sıvık.
Soğuk mu?
Sıvık sıvık.
Sıvık ha. Bundan da hızlanalım o zaman.
Evet arkadaşlar, süslerimizi getirdik.
Aynen öyle.
Şimdi şey, cupcake'lerimizi süsleyeceğiz.
Ve çok tatlı oldular.
Hı. Diye senin yaptıklarının üstüne dökeyim mi?
Hep sen çok az döküyorsun yalnız.
Hmm. Ama çok az döktüğümde de şey dökülüyor. En sevdiğim süslerden en sevdiğim süslerden biri.
Sorun değil, sen çok fazla koy.
Seninkilerin üstüne koyayım mı?
Aynen. Yani iki tanesi de renkli olsun. Tamam.
Bayağı bir batırdık.
Arkadaşlar şimdi tadlarına bakacağız.
Arkadaşlar bir tane yeşil alayım.
Aynen öyle. Sen böyle koy. Böyle güzel güzel şey yapalım. Hı. Şimdi arkadaşlar tadını aşırı merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak.
Ben de. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi kekimiz bu şekilde.
Hazırladık. Bakın arkadaşlar, sen de bunu göster Hindistan cevizli.
Şöyle.
Sen göster onu. Ben de bunu göstereyim. Harika görünüyorlar gerçekten. Şimdi
Yemek için sabırsızım şu anda.
açıyoruz şu an.
Ay. Evet arkadaşlar şimdi.
Evet arkadaşlar, bakalım nasıl olmuş. Hmm. Nasıl?
Ee, <laughs> arkadaşlar kesinlikle e, sizler de deneyin.
Sen konuş.
Şu an elim batmış durumda.
Aynen öyle. Bu arada arkadaşlar bu benim yaptığım en güzel tatlılardan biri olabilir. Gerçekten çok güzel ama elimiz her yerimize battı. Bizim bu videomuz bu şekildeydi. Umarım bu videoyu beğenerek ve severek izlemişsinizdir.
Videoyu beğenip gülerek severek izlemişsinizdir. Aşağıdan ailemize katılmak istiyorsanız abone olabilirsiniz.
Abone olabilirsiniz.
Ee,
Açıklama kısmında zaten sosyal medya hesaplarımız ve diğer videolarımız bulunuyor.
bulunuyor.
Onlardan da takip etmeyi ve izlemeyi unutmayın.
Ee, sizleri çok seviyoruz. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.